Evet, ARD yazılım. O da ortalamaları üzerinde. Şurada bir gap yapmıştı. O gap'i kapatmış mı? Evet, kapatmış. Bugün itibariyle kapatmış gap'i. 200 günlük ortalamasını, yani şuradaki çok net hatırlamıyorum. Takip ettiğim bir senet değil ama bölünmeyle alakalı mıydı? Neydi? Öyle bir gündem vardı. 200 günlük ortalamasını kırmıştı sert bir şekilde. Tarih 9 Şubat. Sonrasında tekrar işte toparlamış. 200 günlük ortalamasının üstüne atmış. Takasta kim var kim yok? Ona bakalım. Son dönem baktığımızda 30 iş gününe yatırım fonları ilk sırada, satıcılar işte iş yatırım, ziraat, garanti satmış. Yani şöyle bakarsak ARD, YZ burada açılır mı bilmiyorum tabii. Veri gelmeyebilir. Evet. Şey olduğu için çok fazla geçmişe gitmediği için Telekom düzelecek mi bakalım? Evet. Onu göremiyoruz. Şuradan bakalım. ARD. Evet. Senet takas. %53 dışarıda işte kim var? İlk sırada iş yatırım, yatırım fonları, garanti ak yatırım, vakıf şeklinde gidiyor. Emeklilik fonları var şurada az da olsa. Yabancı %1.18, yaklaşık 1,5 milyon lotluk bir yabancı payı var. Çok fazla yabancı yok ama yani son dönem şu yatırım fonlarının girişi ilginç. Yani şurası da önemli. Şu boşluğu doldurması. Kaç burası? 6.65 boşluk. Onu doldurmuş. Yani şu bölge takip edilebilir. 6 yani şeyin geçti. Şu 20 günlük ortalamanın geçtiği 6.41 stop takip edilebilir. 6.41'in altına gelmediği sürece belki şurayı denemek isteyebilir ilk etapta. 7.77. Orayı da geçerse o zaman tabii şuradaki boşluğu doldurmak isteyecektir. O da 8.66'dan geçiyor. Bu şekilde takip edilebilir. Ama tabii muhakkak stop'u unutmamak lazım. Hani stop gün sonu olmuyor. O zaman işler karışıyor. Stoplu. Çünkü artık endeksin hani geldiği noktalar da belli. O yüzden stoplu. Bir de bu tür senetlerde de yani portföyün %100'ü değil de portföyün ne bileyim %5'i, %10'u maksimum şekilde takip etmekte fayda var.
Peki.
Çünkü hareket yani şeyde daha hani büyük tahtalarda, yani Yıldız Pazar'dan hani bakıyorum şu an mesela Timosan, İş Bankası, Garanti bugün %9 yapmış, işte Yapı Kredisi, Akbank'ı, Tüpraşı, Vakıfbank'ı falan derken hareketli tahtalarda, büyük tahtalarda olmakta fayda var. Çünkü hani her zaman gelmiyor böyle bir rüzgar. Onu kullanmak lazım.